Merhaba arkadaşlar. A101'den almış olduğum kulaklığın kutu açılışını yapıyoruz. Şöyle üzerinde kargo bilgileri. Arkadaşlar kutumuzu açıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şöyle yandan bir yandan arkadaşlar. Kulaklığımızı açıyoruz. Kutumuz gayet geniş ve bol bir şekilde. Büyük bir kutuyla göndermişler. İçinden arkadaşlar iade formu, A101'in iade formu var. Şu şekilde iade yapmak isterseniz bu <clears throat> bilgileri girerek iade yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Herhangi bir aksaklık ve bir problem olduğu zaman bu bilgilere doldurarak anlaşmalı kargo ile iade edebilirsiniz. Ve arkadaşlar kablosuz kulaklık A101'den Piranha. İnternet üzerinden almış olduğum kulaklıktır. Şimdi dikkatli bir şekilde açmaya çalışacağız. Kapalı ve orijinal bir ürün olarak kapanmış gibi görünüyor. Uzatmayın işte, anladınız siz. Açıyoruz dikkatli bir şekilde üst taraftan. Arkadaşlar şöyle. Şimdi şöyle açıyoruz. Tabii bu işlerde acemi olduğumuz her halükarda belli oluyor. Şöyle arkadaşlar. Evet. Üst tarafından kutumuzun içine ulaştık. Ve yavaş yavaş ve bu şekilde bir kulaklık karşılıyor. İçinden arkadaşlar bu kabımız, herhangi bir üzerinde ekstra bir şey yok. Android, iPod uyumlu, Bluetooth, Wireless Connection şeklinde bilgilendirme var. Atıyoruz. İçinden çıkan küçük bir kullanım kılavuzu. Evet, Türk milletinin sevmediği garanti ve aynı zamanda kullanım kılavuzu var. İçinde şarjı için, şarj edebilmeniz için kulaklığı küçük bir mikro USB şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle onu bir kenara koyuyoruz. Kusura bakmayın, ev ortamında çekiyoruz videoyu. Ve kulaklığımız burada arkadaşlar.
Kulaklığımız en azından sağlam geldi. Şöyle 45 derece dönebiliyor kulaklık ayarları. Altı üst, sağ sol. Arkadaşlar, videonun ikinci kısmına kulaklıkla ilgili geniş bilgilendirme yapacağım. Şimdiden teşekkür ederim. Like yapmayı unutmayın. Kasın. Takipte kalın.